Karatay TV Kampüs Bildiriyor programından herkese merhabalar. Kıymetli takipçilerimiz, malumunuz bu hafta polis haftası. Gece gündüz demeden ülkemizin güvenliği için çalışan polislerimizin günü. Bugün öğrencilerimize polislerimizle ilgili duygu ve düşünceleri neler, bunları soracağız. Açıkçası cevapları ben de çok merak ediyorum. Dilerseniz haydi gidelim. Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Osman Mert Kandemir, İletişim Tasarım Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda SKS Direktörlüğü'nde asistanlık yapıyorum.
Bu hafta polis haftası. Polislerimizle ilgili düşünceleriniz neler öğrenmek isteriz.
Açıkçası çok saygı duyuyorum, çok seviyorum onları. Hani güvenliğimiz için, bizler için çabalarken şimdi bir de sağlığımız için çabalamaya başladılar. Sokaklardalar, gecelerini gündüzüne katıyorlar. Hem korona için bizleri korumaya çalışıyorlar, hem güvenliğe yine devam ediyorlar. O yüzden yani onlara saygım sonsuz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Polislerimize öncelikle çok şey borçluyuz. Bizim için durmadan gece gündüz çalışıyorlar, fedakarlık yapıyorlar. Kendilerine teşekkür ederim.
Evet, Türkiye'nin polisi çok iyi bir hikayem var. İlk geldiğim günleri Mevlana yerlerinde kayboldum. O zaman sonra bir polisi gördüm. Ondan sordum nereye gideceğim diye. Orada kulenin yanında yaşıyordum. Kuleye nasıl gideceğim diye. Böyle elle böyle yaptı ama anlamadım. Ne dedi, gitmek istiyorum. Sonra gel gel buraya, arabaya otur diye. Arabasına oturdum. Sonra beni götürdü şey. Konuştuk çok. Ben Kazakistanlıyım. Kazakistan hakkında, Türkiye hakkında çok konuştuk böyle. Bir şey, polis iyi çok böyle.
Ülkemizde her türlü zorluklara karşı savaşan polislerimize teker teker teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar daha çok ön safta bulundukları için daha çok ön plandalar. Bu konuda onlara gerçekten büyük saygı düşüyor bizler açısından. Her türlü onlara karşı saygı duymamız lazım.
Onlara minnettarım. Kolluk kuvvetlerimizin, polislerimizin, askerlerimizin hepsine minnettarım. Bugün sokağa çıkıp rahatça gezebiliyorsak, kendimizi güvende hissedebiliyorsak onların sayesinde, onların bizlere verdiği duygular sayesinde yapıyoruz bunu. Hepsine çok minnettarım. Hepsinin gününü kutluyorum.
Küçüklükten beri de çok sevdiğim bir meslek açıkçası ve ülkenin bekası için, geleceği için yani çok önem arz eden bir meslek olduğunu düşünüyorum. Yani benim için açıkçası ülkedeki sayılı kutsal vazifelerden birisidir.
Buradan hepsine çok büyük saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Ailelerinden ve büyük fedakarlık gösteren polis çalışanlarımızdan çok büyük sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Polis haftanız kutlu olsun.
Polisimiz meslekleri itibariyle diğer mesleklere nispeten çok daha zorlu süreçlerin içerisinde bulunan insanlarımız. Onlar bizim vatanımızı, milletimizi ve insanlarımızı kötü durumlardan, zor durumlardan kurtarmak amacıyla çok zorluklar içerisinde mesleklerini icra eden insanlar. Ve bunun için onlara müteşekkiriz, onları seviyoruz, onları destekliyoruz.